Akhisar Medya'da Yaşayan Efsaneler yeni programdayız. Yaşayan Efsanelerin bu haftaki bugünkü konukları eski müzisyenler diyeyim, yıllarını vermiş büyüklerimiz var, duayenlerimiz var. Sayın Oktay Şenturk, Sayın Zafer Aşkın ve Hüsnü Kapkıner.
Zafer Aşkın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Bizleri kırmadınız, programımıza geldiniz. Evet Berna Hanım.
Öncelikle eee, gerçekten Akhisar Medya'yı mutlu ettiniz gelmekle. Eee, hepiniz eee, ayrıca çok değerlisiniz. Şimdi eee, şöyle diyelim, hepiniz eee, bir arada çalışmaya başladığınız hangi yıllar var? Birlikte mi çalıştınız? Eee, Zafer Bey'den başlayalım.
Heh. Şimdi virgül koyayım hemen.
Tamam.
Oktay Şenturk, Oktay amcamız dedik. Sayın şefimiz diyorduk yıllarca. Herkes öyle biliyordu.
Tabii tabii.
Orkestra şefimizdi. Zafer Aşkın dediğimiz büyüğümüz bateri, bas gitar çalardı yıllarca. Hüsnü abimiz bateristi bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Evet, kendilerinden de dinleyelim ayrıca. İşte önce tanı.
Zafer Bey, sizden başlayalım sırayla.
Şimdi ben altmışlı yılların sonuna doğru çocuktum. Ee, Gar Gazinosu'nda yılbaşı baloları oluyordu şehir kulübünün. Orada kent orkestrası çalıyordu.
Evet.
Kent orkestrasını hatırlayacak insan çok azdı. Ben çocuktum. O lokomotif dansları falan gibi şeyler de vardı. Oktay abi orada bateri çalıyordu.
Evet, o yıllarda.
Bateri çalıyor.
Rahmetli Sami Öğüt. Ondan sonra e, Sümerci Mustafa amca.
Evet, evet. Sümer.
Sümerci Mustafa amca.
Yani bunlar notayla e, nefesli alet çalan, işte trompet çalardı.
Tabii ki.
Biz aynı orkestrada çalma e, biz çaldık bir süre. Yani uzaktan dönerdi. Hangi parçaya girecekse oradan trompetle çalardı. Biz amfilerle ona yetişemezdik. Öyle bir trompet çalışma.
O kadar başarılı, çok özel bir insan.
Evet, evet.
E biz o dönemlerde işte abim biraz müzikle uğraşıyordu vesaire. Sonra İstanbul'a gittik. İstanbul'dayken abim e, bir gitar aldı, orkestra falan derken Akhisar'a döndüğümüzde lise birdeydim ben. Ya dediler abim işte gitar çalıyor, sen de biraz çalıyorsun. Hadi bir orkestra vesaire dedik. Cihan Okan, Sümerci Mehmet, değil mi?
Evet.
Evet,
Tabii Mehmet abi,
Teki
evet, evet.
ben.
Ben
birkaç kişi böyle toplandık. Hadi dedik orkestra, ama o zamanlar çok da hoş karşılanmıyordu herhalde. Evden izinsiz kaçıyorduk, gidiyorduk. Daha lise ikide miydim ben? Tabii.
Evet.
Meslek lisesinde ikinci sınıftaydım. Gidiyorduk. Ee, değil mi? Gazi Okulu'nun mu? Şeyin, altı Eylül'ün altında salon vardı.
Altında bir salon vardı. Şimdi yıkıldı orası.
küçük küçük bir salon vardı.
Köhne böyle pencereleri dipten falan oralarda çalıyorduk falan.
Küçük bir salon böyle.
İşte oralardan başladık. Oralardan başladık.
E tabi bu camiada ilk tanıdığımız insan şefimiz Oktay abi.
Tabii ki.
Oktay abi evet, Akhisar için çok özel bir insan.
Eksik olmasın lazım.
Evet.
Ne mutlu.
Değerli.
Çok özel bir insan.
Biz de
Ee, geçmişte yani eleman olup da bu işlerle uğraşıp da Oktay abiyle çalışmak için çok can atan insanlar vardı. Biz o şeye erişmiş insanlardanız.
ne güzel.
Çok şükürler olsun. Onun yanında da yetiştik zaten.
Tabii.
Sağ olsun dediği gibi işte Sümerci Mustafa, Sami amca, Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Hep birlikte o zaman ve tabii gündüz düğünleri çok olurdu.
Hep birlikte.
Biz gündüz düğünlerine giderdik o zaman. Böyle orkestra, daha sonradan orkestraya geçtik.
Önce Akhisar'da başladınız düğünlere.
Tabii.
Tabii tabii burada başladık.
Sonra
Sonra yılbaşı baloları oluyordu.
Tabii.
Tabii yani
o kadar.
Şahane. Muhakkak oluyordu değil mi Zafer Bey?
Sadece Akhisar'da değil, çevre illerde de oluyordu.
Nerede yapıyordunuz bu yılbaşı balolarını? Belirli yerler var mıydı?
Tabii.
vardı tabii, olmaz mı?
Nerede?
Soma madene gidiyorduk yukarı.
Soma Maden.
Evet.
Genelde orada mı yapılıyordu yılbaşı baloları? Hani nereye davet edilirsiniz?
Orada da oluyordu. Başka tabii.
Tabii burada mesela Aksa, Aksar'da askeri gazinonun e, o zaman şeyi burada aşağıda değil de şu anda orası Mola Kahvesi mi ne oldu galiba?
Evet, evet.
Orada yapılırdı şeyleri.
Şimdiki e, yılbaşı balolarıyla şu ankini kıyasladığımızda ne fark var arada? O nasıl bir var mı değişim?
Vallahi şimdikiler çılgın parti. O zamankiler, şimdi bak hemen örnek göstereyim şefimden.
Çılgın parti.
Burada bir e, çekim var dediler, kravatını taktı geldi.
Evet.
Evet, evet,
Asillik,
Bunlar
aynen.
evet.
Bu bir
muhakkak
Evet,
şeydir.
yani
saygı.
Ciddiyet.
Tabii çok önemli ya.
yani
Ciddiyet.
Bir de orkestra farkı vardı.
e, orkestralarda.
Evet, evet.
Orkestra terbiyesi de çok önemli.
Do, o, tabii.
Çok
Orkestra.
Yani
önemli tabii.
Bunu hep sizin gibi böyle e, orkestra kuran abilerimizden, duayenlerimizden hep duyuyoruz.
tabii o terbiye, kıyafet ve terbiye.
Kıyafet bizim için çok önemli. Terbiye, düzen, saygı, o
Saygı.
Tabii tabii.
orkestranın karşısından illa bakarız kılık kıyafetini,
Tabii.
Çok önemliydi o.
pantolonunu, çorabını.
Çok önemli.
Sahne de çok önemli.
Çok
Tabii tabii.
Şimdi öyle bir şey yok.
önemli.
Şimdi yırtık
Tabii sahne çok.
Sahne çok önemli.
kot pantolon giymek,
Yani tabii.
Ya sonradan.
ya şu anki yılın
Şimdi iki yüz, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz kişinin karşısına çıkıyorsunuz. beş kişi, altı kişi. İşte o zaman e, şimdiki piyanist şantör falan yok. Öyle C D
Tabii ki. Tabii.
Tabii tabii o zaman
takayım falan yok. Herkesin amfisi var. Herkesin gitarı, orgu, davulu, işte nefesli mutlaka oluyordu orkestra.
Kalite.
Trompet veya saksafon oluyordu. İlk kırk beş dakika bir saat yabancı parça çalınıyordu.
Tabii o yıllarda yabancıydı.
evet. Tabii ilk
Tabii ki.
Evet, yabancı parça çalınıyordu.
başladığımızda enstrümantal çalardık ve hepsi de yabancıydı.
yabancı.
Bu müzik piyasasını ne, ne zaman e, şaşma oldu?
Tabii.
Ercan Turgut çıktı.
Evet.
Aynen.
Taverna mevsimi.
Hatırlıyor musunuz?
Tur, tur,
yüz on liraya bir şişe rakı akşamcılara dedi piyanist şantör.
tur, Turgay'ın tavernası.
Ondan sonra arkasından Kurtoğlu o bu
Evet.
Evet.
geldi. Aa, bir baktık orkestranın anlamı kalmamış.
Taverna furyası.
Taverna furyası. Hoş geldiniz misafirler vesaire falan.
Ahmet Beyler, Ayşe Hanım.
O bitti iş. Orkestra bitti. E şimdi artık çalan söyleyen de yok. Düğmeye basıyorlar, çalıyorlar. O müzik kültürü bitti. Şimdi orkestra beş altı kişiden oluşuyordu. Ee, her birisi işte e, Akhisar'da beş veya altı orkestra vardı.
Tabii tabii tabii
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
tabii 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 bayağı kalabalıktık.
Ee, şimdi Oktay abi E, şey, e, Ziya abi, ondan sonra
Kurucu. Ziya amca.
Mete, Şen, Mete abi,
Mete, Mete Şensoy
Mete abi. Tabii.
Mete Şensoy,
en eskilerden.
Fahri Vardar.
Fahri abinin orkestrası
Fahri abi vardı.
Tabii ki.
vardı.
Fahri Vardar.
Fahri abi vardı.
Beş kişi, altı kişiydi onlar da.
Orkestra. Tabii her orkestrada beş altı kişi vardı.
Yani sonra Ritim yetmiş
Yani
Rekabet, rekabet var mıydı aranızda
üç.
e, tabii yani
yoksa bir
Tabii
şimdi
araya bir miydiniz?
bir düğüncü rekabeti vardı ya.
Vallahi bir, bir araya şöyle.
tabii canım şimdi daha iyi daha iyi çalmak için çaba sarf ederdik
Hani evet.
İnsanlar isim isim tutardı değil mi?
tabii ki. Tabii canım yani
Tabii tabii.
Mesela Oktay Beyleri biz istiyoruz düğünümüze, onlar çalsın gibi.
Yani, yani, yani.
Hüsnü Beyleri istiyoruz.
yani tabii.
Bir şehir düğün salonu.
Tabii gelinler istiyor, o orkestra çalsın istiyor, bu çalsın istiyor.
Aynen. Tabii ki.
Herkesin göğünü yattığı bir
Haftada iki gün, üç gün düğün oluyor değil mi Oktay abi?
Gündüzleri olurdu.
oluyordu, oluyordu.
Oktay abi bu işin piridir.
Tabii. Anılar çok.
Şeye, bütün hafta dolduğu oluyordu garda falan böyle.
Biz Akhisar'da kaç tane... Tabii.
Vardı.
Değil mi? Bütün hafta.
Tabii Oktay abi mesela o zaman belediye gazinosu, gar gazinosu, askeri gazino bütün hepsine buradaki e, bu müzik işlerine yani düğünlerdeki orkestra hep Oktay abi bakardı.
Tabii. Evet.
E, gel- <laughs>
O ayarlardı her türlü.
Ona geliyordu işler.
Tabii.
O ona tabii bütün hep onu bulurlardı.
Düğün, düğün tutardı.
Menajer de oydu.
Menajer tabii.
Tabii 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 tabii.
Aynı zamanda e, bu şeyin orkestranın başkanı da oydu. Hani her şeyi.
Kesinlikle e,
Tabii yerimiz de belli bankada. Yani buluyor, dakikasında buluyordu.
Tabii.
Oktay abi buluyordu.
tabii. Oktay abi de şeydir, e, çok sosyal bir insandır.
Tabii.
İlişkileri çok iyidir. Yani insani ilişkileri öyledir.
Evet, hala da öyle. Hep Akhisar'da sürekli ben sizi çarşıda görüyorum.
Evet, evet.
Allah sağlığınızı, sıhhatinizi eksik etmesin.
Tabii tabii. Onun sayesinde çok güzel düğünler yaptık, çok güzel insanlarla tanıştık.
Tabii.
İlişkilerimiz farklı gelişti. Hala mesela bize yararı olan bir takım şeyler var. Merhabalaşıyoruz, görüşüyoruz, selamlaşıyoruz. Müzik sayesinde.
Tabii Zafer Bey'i görmeden yapamıyoruz. Muhakkak oluyor.
Tabii muhakkak ki yani
<laughs>
<laughs>
birlikte
Sağ ol, sağ ol.
Kim bilir bir araya geldiğinizde
kay-
Tabii.
e, sabahlara kadar süren anılarınızı tekrar tekrar anlatıp
kaynaşıyoruz yani. Sürebilir. Tabii sürebilir.
Canlanıyor.
mutlu
Şimdi
Çok
oluyorsunuz.
An
Akhisar'da orkestralar işini bitirirdi. Abim Bülent, e, Tevfikler, onlar.
Tabii Bülent abi.
Belki tanıyorsunuz. Üner Bengi mesela. İyi gitarcıdır Üner
Tabii. Hala evet buralarda.
Evet, evet.
buralarda. O, onların Mustafa abi bateristleri.
tabii Allah razı olsun benim hocamdır.
E, Mesut, Mesut
Evet, evet.
Rahmetli Tevfik.
Hoca. Onlar bir orkestraydı.
Dali abiler vardı.
Ondan sonra Dalilerle biz çal-, ça-,
Baterist. Tabii ki.
Aynı şeye denk,
uzun süre çalıştık.
Aynı.
döneme denk geliyoruz.
O zaman zayıftı Dali, böyle şişman değildi.
Tabii maşallah.
İ-, incecikti. Şey, <laughs> davulun arkasında
Almanya, Almanya'dan yeni
Aranızda ünlü
görünmüyordu.
Tabii,
olup
gelmiş o zaman.
tabii.
da gidenler oldu mu İstanbul'da belirli yerde, ünlüler?
Tabii ki e, işte biz o dediğim gibi Zafer'in bahsettiği gibi biz e, ilkokul gibi diye, diyelim Oktay abinin yanında biz orada yetiştik.
Akhisar'ımızda.
E, Zaf şey Cihan biraz daha başarılı olduğu için, daha kabiliyetli olduğu için o çok çok e, çabuk kavradı. Rahmetli şey e, Mustafa amcanın yanında e, çok çabuk geliştirdi org çalmayı falan.
Evet.
O tabii konservatuvarla birlikte İstanbul'a gitti.
Bu işin artık
Ve orada da çok başarılı işler,
İstanbul.
Yani kısacası Akhisar'ımız çok değerli müzisyenler yetiştirdi.
güzel şeyler yaptı. Var.
Evet,
Mesut Hoca.
Buradan tabii ki.
evet, evet.
Mesut Hoca.
Mesut Hoca,
Şimdi bak
Tabii ki.
Tevfik.
kimse, kimsenin bilmediği.
Tevfik abi.
Akhisar'da yetmiş altıda Cihan, Ee, şey Ünal Minareci,
Evet.
Evet Ünal abi. Doğru bak, bravo.
Hasan, Hasan Kırbaş.
Evet.
Ee, başka kim vardı konservatuvarda?
Rahmetli oldu o da.
Bunlar konser İstanbul'da Devlet Konservatuvarı'ndalar.
Tabii.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Halk Müziği Devlet Konservatuvarı'ndalar.
Hı hı.
Oraya girmek meseleydi.
Tabii ki.
Ben de Adana Mühendisliği kazandım. Çektim gittim. E, o zaman böyle olaylar falan da çok. Ya o dedik biz bu olayların içinde duramayız. Aradım ben. İstanbul'a dediler gel konservatuvarın sınavları var. Gittik. Yüksekokul orası da. Dört yıllık yüksekokul. Gittim ben sınavlara gireceğim. Hüsnü de o zaman e, beraberler.
Beraber.
Muzaffer Esentürk de bak gitarcıdır.
Evet.
O da
Aynı evde
Mü- Mühendis.
müzisyendi.
kalıyoruz evet.
Aynı evde kal- kalıyorlar altlı üstü. Konservatuvara e dedik nasıl sınav oluyor bilmem ne falan. İşte şan ve şey e, ritim bilmem ne kulak şu bu. Beni bir hafta hazırladılar. Bir hafta sonra sınava girdim. Bir yılda ünlü girdi o sene. Onlar kazanamadı, biz kazandık.
Çok ünlü bir orkestra, yani isim vermek istemiyorum. Çok ünlü bir orkestranın elemanları girdi. Onlar birlikte Zafer de girdi. Onlar kazanamadı, Zafer kazandı.
İşte Akhisar'ımızın değerleri diyelim.
Oo.
Ondan sonra bir girdik biz.
Yani
Aa, beş dört kişi olduk. Bir de Macit Hoca vardı hocamız.
hoca evet.
Ben obua bölümünü seçtim. Tek öğrenci alıyorlar. Sene sonu geldi. Sene sonuna yaklaşınca Macit Hoca çağırdı beni. Hala daha görüşüyoruz. yetmiş altıda, yetmiş yediden bahsediyorum. Hala daha görüşüyoruz. Bana dedi ki, oğlum ne yapıyorsun sen burada? Dedim konservatuvar okuyorum. Ya dedi millet ilkokuldan başlıyor, ortaokuldan başlıyor. Siz piyasa müzisyenisiniz.
Evet.
Popçusunuz. Buradan dedi nereye geleceksin sen? Senfoniye mi gireceksin? Hocam ne olacak? Bırak dedi git bak işine ya dedi. Bunlar dedi bir şey olmayacak dedi. Haydi bakalım. <laughs> Başladı.
Sil baştan.
Ben dedim ki bir dakika. Ben gidiyorum hukuk fakültesine gireceğim. Arkamdan ne dediler?
Evet.
<laughs> Zeynepler falan şimdi senfonide kemancı.
Evet evet onlar hala.
Onlar, o demişler hukuk fakültesine gitsin biz de cumhurbaşkanı oluruz <laughs> falan. Ben o sene geldim hukuk fakültesini kazandım. Kazandığımda hemen Akhisar'da orkestraya başladık. Oktay abi gene aynı ekipleri kurduk.
Evet, evet, evet.
İki sene boşluğum oldu benim yani o arada.
Evet.
Falan konservatuvarda bıraktım, hukuk fakültesine geçtim.
Ama Oktay abi tabii e, çok eski. O çok
Oktay abi çocukluğunuzdan mı var bu merak müziğe? Böyle
Tabii
kaç yılında Oktay abi başladı?
vallahi biz halk evi zamanından beri, hani halk evi zamanından belediye bandosunda çalıyoruz. Belediye bandosunda. E bir de orkestra sonra başladık.
kaçlı yıllarda? Oo.
yetmiş olabilir mi?
yetmişten öncedir.
O var.
Daha mı eski?
Öncedir.
Önce.
Oktay abi yetmişten
Daha evvel, daha
Tabii eski yıllar
Daha
önce ya.
ya.
öncedir.
altmış,
yetmişten önce.
daha önce.
altmış beş.
O
Evet, doğru.
Tabii.
yıllarda işte herhalde.
altmış beşlerde. Kent Orkestrası abi.
Ondan sonra zaten siz Oktay abi
Kent Orkestrası tarihte.
Yani
yavaş yavaş
Evet.
şu an İzmir mi İstanbul'da da var Kent Orkestrası.
e,
Yine aynı isimde devam ediyor galiba.
On, he.
O da.
Kent Beşlisi miydi? Kent Orkestrası mıydı abi sizin?
O
Kent orkestrası bizim o şey, kent orkestrası.
Evet.
orkestranın ismini kim buldu?
Yine siz mi Oktay?
Herhalde.
Biz bulmuşuzdur
Siz
Tabii tabii.
tabii. Ama arkadaşlar olarak da değil mi be?
bulmuşsunuz yani arkadaşlar olarak.
Tabii tabii yani hep birlikte.
İlk gittiğiniz e, düğün ya da e, organizasyonu hatırlıyor musunuz? Kime gittiniz ya da ne bileyim ilk böyle
Ee, ben bilmiyorum, ben çok iyi hatırlıyorum ilk düğünümü. Ee, Gazi İlkokulu'nda şeyde e, Mehmet abi, Sümerci Mehmet, ben bir iki arkadaş daha ilk düğünümüzü orada çalmıştık.
Evet, evet, evet.
Onu hiç unutmuyorum.
bitiminden sonra ne yaptınız hatırlıyor musunuz? Hani böyle o e, aldığınız ilk e, size verilen paranın
Bitiminden sonra e, yani benim için çok önemliydi. Tahmin ediyorum ya beş lira mı almıştım? Yedi buçuk lira mıydı?
Ama büyük bir şeydi o tabii.
Çok ciddi bir paraydı ve çok mutlu olmuştum.
O yılların değerli parası tabii.
Yani onu hiç unutmuyorum. Ee, şeydi yani çok özeldi.
Programımız e, Stüdyo A R T desteğiyle Sofa Kafe. Sofa'da sanat var zaten. Devam ediyor. Konuklarımızın güzel anılarına devam ediyoruz. Evet Berna Hanım.
e, anı dedik e, demişken Kubilay e, böyle anılar bitmez.
Bitmez.
Hele sizlerde hiç bitmez.
Evet.
Ama Akhisar Medyamızın e, aracılığıyla böyle bir geçmişe yolculuk yapsak, bir küçük anınızı, birlikte olduğunuz ve sürekli anlatmaktan zevk duyduğunuz hatırlı.
Valla üçümüzün birlikte yaşadığı bir anı var. Onu hemen çok kısa anlatayım.
Tamam.
Gördes'te işimiz bitti. Ee, arabaya bindik geliyoruz. Ee, yolda gelirken tesadüf karnavan içinde birini gördük. Bu şeyde gördük. Onu gördük. Onunla o oranın şeyiymiş.
Issız o zaman yollar.
Ha, yollar çok kötü tabii.
Tavşan alanından gittik.
Tavşan alanda.
Ee, onu gördük. Tabii biraz gerildik onu gördükten sonra. İşte o bir şeyler anlattı falan filan. Neyse onu bıraktık orada. Yola çıktık. Geliyoruz. Gelirken yolda e, tam böyle elinle koysan o kadar iyi koyamazsın. Büyük bir kalası ortaya koymuşlar. Sanki yol kesilmiş gibi.
Gecenin yarısı iki saat.
Tomruk.
Yani tomruğu yolun ortasına koymuşlar. Hiç unutmuyorum. Ee, or- arabanın içinde de düzen vardır. Yani öyle can isteyen istediği yere oturamaz. Ben davulcuyum. En arkada otururum. Oktay abi önde oturur. Onun yanında saksafoncu. Arkada Zafer. Öyle bir düzen vardır. Yani şey olarak. E, tabii şimdi araba mecburen durdu. Durunca e, biz aklımız gidiyor zaten çok küçüğüz. Yani şey olarak.
Issız, dağ, çam her tarafı.
Issız. Her yer şey zaten.
Her yer.
Hiç unutmuyorum. Bir güzel bir anım o benim için. Oktay abi aşağı indi bana şey demişti. O, yavrum Hüsnü arkadan tabancamı ver <laughs> diye böyle bir anımız var.
Tırnak çakısı bile yok arabada ama.
Acaba dedikleri
Hani
<laughs>
şey mi nedir abi?
ara
Yani Oktay abi biri varsa eğer yani
Heh,
Evet.
tabanca.
arabada var.
Korksun.
Tamam.
Bir şey, boş değiliz demeye getiriyorsunuz.
Hayır yani. Böyle güzel bir anımız var.
Yani boş değil, doğru, doğru.
Aynen aynen.
Sonra öğrendik kamyon kamyon
Yani onu onu unutmuyorum hiç.
Düşürmüş.
düşürmüş tomruğu gitmiş.
Doğru.
İstese öyle olmaz, şeye gelmiş.
Ya elinle koysan o kadar iyi koyamazsın. Neyse sonra çektik bir sorun çıkmadı geldik ama tabii onu unutamıyorum hiç.
Ya beş yüz tane anı çıkar.
Korkuyla e, heyecan tabii o an can.
Korkuya düşün tabii yani. Ha, onun orada aşağı inmesi.
Can.
Yavrum silahımı ver demesi yetti bize zaten.
Yani can kurtaran simidi gibi bir şey.
Yani Oktay abi
Hani boş değiller dediğin gibi.
Babalık bu.
tabii tabii.
Baba bu demek yani. Babalığı her yerde göstermiş.
Tabii çok ya çok özel şeyleri var tabii. Çok özel ve güzel şeyleri var da tabii.
Mesela her programda soruyoruz. Ee, düğünde aldığımız bir bahşiş oluyor. O zamanki paralar değerliydi.
Tabii tabii.
Hani tabiri caizse <clears throat> bir bavul para topluyoruz. O parada herkesin bir anısı olmuştur. Mesela ilk bahşişimize ne aldık kendimize?
Kimi takım elbise diyor.
Mesela Zafer Bey ne aldı diyelim. İlk bahşişimizde.
Vallahi bak şimdi. Ba- ben ne ilk düğünü hatırlarım ne son düğünü. Adamın düğününü de çaldık, çocuğun sünnetine de çaldık. Yani öyle <laughs> öyle bir seneler
Belki de şimdi evlendirdik de
Tabii ki, tabii ki.
geçti.
yani o
Oktay abi
Tabii.
olabilir yani.
onların torunlarını da çalmıştır.
Tabii doğru. O tabii.
Oktay abi tabii canım o.
<laughs> Şimdi aldığımız ama şöyle. E, tabii ilk zamanlar alet kiralıyorduk kendimiz alet sahibi oluncaya kadar falan.
Tabii.
O zaman gitar değerli, amfi değerli vesaire değerli falan.
Tabii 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 doğru. Şeyimiz yoktu yani.
Her yerde bulamıyorsunuz
Tabii.
Na-
gitarı.
Tabii o zaman.
nasıl imkan yok o zaman nerede?
Şimdi ben size komik anılarımız yani böyle e, herkes böyle şeyleri anlatmaz alelumum
Böyle şey değil.
Tabii.
ama e, şeyler var. Yani madem bir program yapıyoruz bunlar da anı kalsın.
Tabii ki.
Gördes'e gittik düğüne. Çaldık. Adamlar işte e, onu istiyorlar, bunu istiyorlar falan. Bitti. Düğün bitti. Biz aletleri topladık. Hadi dedik minibüse yüklüyoruz. Kabinler yukarı falan bizim askeri eğitim gibi.
Evet.
Üç
Tabii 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 yani çok
Tabii.
tane amfi, onların kabinleri,
şeydir.
Sağlamdı.
gitarlar, bateriler, ses düzeni, ses düzeni
O ö- özel bir şeydir yani onu
Tabii ki.
kolonları üstüne sarıyorsun.
onlar evet.
Herkesin oturacak yeri belli.
Onu
Evet, çok
O vaziyette
Kubilay iyi
değerli. Çok iyi
geliyorsun.
hatırlar bilir yani.
hatırlıyorum.
Yani bitmiş araba yüklendi.
Değerliydi.
Kar da yağıyor inceden. Üç tane adam geldi. Yeşil üstleri giyili, bellerinde tabanca. Ormancı, ormancı.
Ormancılar evet.
He, olma.
Dediler biz düğüne geç kaldık.
Eyvah.
E dedik biz de ne? Saat yarım falan olmuş, bir olmuş aletler. Biz dediler oynamaya geldik.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım şimdi ormancıyı mı çağıracağız?
<laughs> İndirin aletleri.
Biz dedik gidiyoruz abi, yok öyle bir şey. Adam dedi tabancayı gösterdi. Oktay abi sen vardın değil mi?
Vardı.
Tabii tabii tabii.
Oktay abi canım sen
Bak,
Oktaysız olmaz.
aman aman dedi ya, aman trompeti şunu bunu çıkartın bakalım.
Oktay abi.
çıkardık.
Çıkarttık. Ondan sonra saksafon, Ünal abi saksafon, sen trompet, kapının önünde.
Ünal abi saksafonu çıkardı. Kapın, kapının önünde oluyor bu. Yani
Kap, kapının önüne.
Arabadan indirdik ileriye.
şurada kapının önünde çaldığımızı düşünelim.
Tabii.
Bir trompet, bir de saksafon.
Gördü işte tabii, evet.
Başta sokakta çalıyoruz. Sim sim de kar yağıyor.
He.
Ondan sonra birinin elinde tef falan.
Tabii.
Adamlar e, oynuyorlar. Oyun da bitmiyor. Bir ara birisi hop cüzdanı çekti, para basmaya başladı. Öbürü çekti para bastı. Öbürü çekti para bastı falan.
Ne kadar güzel.
Aa, düğünde aldığımızdan çok daha fazla
De
Çok daha fazla
para geldi.
o zaman devam edelim.
para almaya başladı.
Biz çaldıkça çalıyoruz. Apartmanlardan bir iki ışık yandı bakıyorlar falan böyle.
Vay.
Adamlar doydunuz mu? Doyduk. Bitti tamam sağ olun çocuklar.
Tabii.
Bindik arabaya geldik. Ertesi gün o gün maaş almışlar. <laughs> Maaşların hepsi bizim
Bütün paraya
Maaş komple.
tamam.
Hepsini bile.
Kesin onlar biraz da alkolü de
Ay,
Tabii
almışlardır
Çok güzel.
felaket
hepsi
canım, tabii.
vaziyette.
yani.
Felaket vaziyette.
Güzel bir anı kalmış.
Ondan sonra
Sonra sizi mi aradılar?
Güzel.
para, e, para uçtu gitti artık.
Ben de şimdi bir şey anlatayım bak.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, karar verdiler.
O zaman Ali Bey falan hepsi beraber çalışıyoruz hep beraber. Sakın sokak düğünü şey, sokak düğünü tutma bana.
Evet.
Gelmeyiz ha Oktay abi dediler. Sokak düğünü sakın tutma. Bir düğünde biz donduk böyle soğukta böyle.
Kalitemiz bozuldu.
Sabahleyin Sarraf dükkanından bankaya bir telefon etti. Bizim de en iyi müşterimiz Sarraf. Oktay abi çabuk gel buraya. Hemen zır, müdür de git dedi. Hep para falan. Müdür de gitti. Gittim bir baktım orada gelinler, melinler, altınlar alıyorlar falan böyle. Dedi oğlum dedi Çınarlı Kapı'nın orada bizim sayı altı var. Biz Almanyalıyız. Orada bütün Alman arkadaşlar yemekli, iş şeyle falan.
Tabii.
Bir yemek şey düğünümüz var.
Düğünümüz var.
Buyurun gelin. Eyvah ben dedim. Karar verdik o zaman müzisyen az.
Tabii.
Dedim bir yekünlü bir para söyleyeyim de dedim.
Hani tutmasınlar yani.
Tutmasınlar diye tamam.
Tutmasın yani.
Gelmeyecek ya elemanlar.
Yekünlü bir para eğer e, adam verirse İzmir'den getiririm filan yani bırakmam.
En azından çareyi bulacaksınız.
Büyük bir para. Tamam oğlum dedi, o şişman bir amca oturuyor. Verin çocuğun parasını dedi. Tek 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 verdiler bizim paramızı.
Hem de peşin.
Erken erken gelin dedi. Yemek memek dedi. Aşçı tuttuk efendim şöyle böyle.
Şimdi Oktay abi aldım bir sıkıntı.
Eyvah.
Ondan sonra aldı. Doğru ben geldim İbrahim Bey. Hani <laughs> dedim böyle böyle şu paraya düğün tuttum. Aman Oktay abi iyi ya dedi. Hemen oraya telefon etti. Rahmetlik Teoman filan hepsi
Teoman
Teoman abi.
geldiler
rahmetli ya.
Rahmet eylesin.
hemen böyle. İşte Oktay abi bu kadar paraya düğün.
Mekan cennet olsun.
Aman Oktay abicim. Tamam taksim et. <laughs> Taksim et filan neyse taksim ettik.
<laughs> Paranın kokusunu duyunca.
Gittik. O hani beni tutan şey amca Almanya olmuş bunlar. Bütün arka dolmuş böyle şey. Sayı altı. Büyük orası. Aletleri kurduk. Oğlum Oktay bana bir zeybek çalıverin bakayım bu mürvette dönem. Biz hemen bu hemen çaldık aldık. O zaman Mark mı o?
Tabii.
Mark ona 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 ona. O geliyor aman Oktay abi hep böyle düğün tut.
Maşallah. Ama yavrum.
O geliyor aman Oktay abi böyle düğün tut.
<laughs> Güzel bir anı kaldı.
<laughs> Hani dedim gelmiyordunuz ya.
Ay.
He?
Bir de e, oynattığınız yönden bir üç şey yaptım, panik yaptım.
Evet. Hani gelmiyordunuz.
Evet gelmedi.
<laughs> Allah ya.
Yani yani evet.
Ya.
Evet.
Öyle bir şeyler işte çok.
Çok ince ince şeyler
Çok çok.
Hem karnınız doydu ve zaten
var şimdi.
Ha o yemek memek o basit onlar.
Alman. Bir de şeydi yani
Ya o zaman çok bahşiş vardı.
Tabii.
bahşişin
Yani şimdi yok
Paranın
yanında bir de siz
artık.
değeri vardı.
Sonra Almanlar geliyordu hep
orkestraları halk
Tabii
Almanlar.
sizi başının tacı ediyordu.
Almanlar.
Değil mi? Yani biz size de halkın saygısı vardı. Siz şimdi halka
Bravo, bravo,
Vardı vardı.
saygı duy.
bravo. Nereye gitsek bir itibar görürdük yani.
Şimdi ha, aa diyorlardı orkestra geldi. Hemen ona yer belirleyin.
Aynen öyle.
Hemen ihtiyaçlarını giderin. Karnını doyurun. Hani tok gelseniz dahi mutlaka yemek yemeden gidilmiyordu.
Doğru söylüyor.
Vallahi pek tokta gitmiyorduk yani.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Ne güzel.
Çok şeydi yani, çok keyifliydi.
Gerçekten e, sizlerle e,
Keyifliydi güzel.
Çok keyifliydi. Çok güzel ilişkilerimiz oldu.
sohbet.
Dostluklarımız hala devam ediyor. İyi ki de yapmışız.
İyi ki.
Yaşanmıştık.
Yapmış iyi.
İyi ki de e,
Biz de Akhisar Medya aracılığıyla siz yaşayan efsaneleri geçmişe bir yolculuk yapıp e, Şu an yaşayan, sizlerle birlikte olan, sizleri özleyen, bir de yeni nesillere de örnek olabileceğiniz hani bu güzel dostluklarımızı bir arada dediği gibi
Buluşturmak istedik. Evet, mesajlar.
Tabii tabii.
Eşref'in mesaj.
Biz çok teşekkür ederiz böyle bir şeyi düşündüğünüz için. Daha önce de ben Kubilay'ı aradım.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok.
Rica ederim.
Evet.
Tebrik ettim. Çok başarılı buldum.
Teşekkür ederim.
Başarılı hakikaten.
Yani inşallah Allah devamını getirsin.
Çok teşekkür ederim. Sizlerle bu başarıyı elde ediyoruz.
Devamına geç. Tabii tabii tabii.
Çok teşekkür ederiz. Çok akılcı ve çok güzel bir şey
Hepimiz bir olarak.
Güzel bir şey hakikaten.
bulmuşsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Devam edin. İnşallah başarılarınız devam olur.
Başarılı tabii.
Çok teşekkür
İnşallah.
Ama çok hoştu, güzeldi.
ediyoruz.
Çok
Evet,
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
buradan e, bizi izleyen e, dostlarımız var, büyüklerimiz var.
Biz teşekkür ediyoruz.
Akhisar dışından çok izleyenler var.
Evet.
Devamlı alıyoruz haberlerini. Buradan sizler, e, dost, yaşayan dostlarımız, bir de rahmet olan, ölen büyüklerimize rahmet diliyorum buradan. Müzisyen büyüklerimiz veya küçüklerimiz. Buradan son bir mesajlarımızı alalım bizi izleyenlere.
Valla Akhisar'da e, sanat, sosyal hayat çok gelişmişti. Şimdiki durumu bilmiyoruz. Ama müzik e, insanları birbirine bağlayan, e, birbirine yakınlaştıran, dostluğu, sevgiyi arttıran bir e, sanat dalıdır. Biz tabii sanat vesaire falan gibi demiyoruz. Biz orkestra, popçuyduk yani e, o dönemde.
Yani kulaktan dolma çalıyorduk.
Siz de öyle bir güzel yere parmak basmışsınız ki bu bölgede altı tane beş tane orkestra barındıran bir ilçe Salihli, Soma, Kırkağaç,
Evet. Hiç yoktu.
Hepsine hep biz gidiyorduk.
Gördes, Demirci,
Hep oralara.
Tabii
Simav,
Savaştepe, Savaştepe,
Simav.
Savaşta.
Savaştepe.
Savaştepe.
Tabii, düşün artık.
Hep bu civara yoktu yani.
Yani
Hep bizim bu Akhisar.
Akhisar'dan geldi.
Düğüne giderdik buralara.
Akhisar'a gelip orkestra arıyorlardı.
Sürekli düğüne giderdik.
Ta- düğün tarihlerini orkestra gününe göre ayarlıyorlardı.
Hele o Salihli falan o kadar yani yoktu bak.
Evet.
Salihli'de bile yok.
Akhisar'a
Değil mi?
Tabii ki.
imzasını hep oralara attınız.
Tabii oralara giderdik hep.
Kalıcı izler bıraktınız.
Tabii tabii.
Bulduğunuz bu e, şey yol öyle diyeyim, yaptığınız bu program için Akhisar'da o kadar çok insan var ki e, çalışa, üzerinde çalışabileceğiniz.
Evet. Çok çok.
Bunların da tabii Akhisar tarihine bu şekilde bir not edilmiş olması sizin sayenizde
Sizin
Tabii ki.
oluyor.
Teşekkür
Hep
sayenizde tabii tabii.
ederiz.
beraber.
Bu mesela biz bugün de söylüyoruz. Oktay abinin bu e, Akhisar'a, Akhisar
Çok büyük emeği var.
Çok büyük
tarihine,
Çok tabii eksik olmasın.
hizmetleri var.
Ne mutlu.
e, müzik tarihine, belediye bandosuna.
Ee, tabii çok insanın e, onun sayesinde ekmek yemiştir.
Müzisyen oldu, evet.
Tabii müzisyen olmuştur.
Tabii ki.
Tabii, bravo.
Aynen.
Oktay abicim hep isminle tarih olacak. Ne güzel.
Biz yani onun şey olmasını çok istiyorduk yani.
Ee, evet, en güzel mirası ismi.
Ben özellikle zaten e, bana şey yaptığında ben özellikle bizi dedim oğlum şey yapma ya.
Evet. Evet, buluşturduk. Çok istek vardı zaten. Tabii ki.
Bu biz hani genç, daha genç ama Oktay abi ve onun gibi abilerimiz vardı abi.
Olmaz. Hep beraber. Her zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Onları söyledim, bilgisi de mevcut.
Bir şeyini daha söyleyeyim, Oktay abinin özelliğini daha. Onun gibi İstiklal Marşı'nda trompet çalacak insan
Hala tabii.
Çıkmaz.
sem şey konservatuardan yetişir ancak.
Tabii.
Öyle söyleyeyim.
Mümkün değil o trompeti şu anda hala.
Aynen.
İstiklal Marşı'nda kula bir kulak verin yani.
Öyle bir nesil de yok zaten. Gelmiyor yani. Öyle bir
Tabii ki.
O cenaze marşı falan hep ben çal çalarım.
şey yok. Mümkün değil.
Yani, değil mi?
Ne mutlu.
Ben hemen aklıma geldi. Biz her programda da söylüyoruz, her konumuzda.
E, şu anda e, belediyemizin Çağlak Festivalleri oluyor. Akhisar'ımızda yani. Daha doğrusu belediyemiz düzenliyor gerçi. E, destekleri çok büyük her belediyemizde. Tabii ki Akhisar'da belediyemiz e, Çağlak Festivali olacağı zaman deseler yani belediye başkanımız veya yardımcıları buradan sesleniyoruz. Burada değerli büyüklerimiz var Akhisar'da. Nostalji bağımlı bir orkestra hazırlayın deseler. Hemen kurulur değil mi?
Oldu, oldu.
İşte
Tabii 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 tabii.
Akhisar
daha şu anda
Daha önce
evet.
deseler.
yaptılar, doğru söylüyor.
Evet. Ne kadar güzel olur.
Daha önce yapıldı, tabii şu anda yapılır.
Harika olur.
Şu anda da olur yani. Şu
Harika olur, doğru.
Süper.
insanların inşallah ki şu
Başta Oktay Şentürk şefimiz
Olabilir.
zamanı bir atlatsak, şu
olmak üzere.
Olabilir.
virüsten bir
Bir kurtulsak.
İşte
kurtulabilsek bir
Evet.
inşallah, o da olur inşallah.
olacak. Yani
İnşallah, inşallah.
En
İnşallah.
umudumuz her zaman var.
son parkta e, Yaşar Gezer saksafonda.
Evet.
Evet.
Abim Bülent
Yaşar abimiz.
Yaşar abi bunlar hep
Taşkın bas gitarda.
Oo, evet.
tabii.
Ondan sonra Tevfik e, geldi, parçalı söyledi.
Hı hı.
Ahmet davuldaydı.
Ahmet
Şu
Davulcu Ahmet var.
Davul'da.
anda
Evet.
Ahmet abi.
Oduncuoğlu. E, ondan sonra.
Hep şey yaptık.
Yani güzel güzel bir program
Evet doğru.
Yine buradan dediğim gibi bir belediyemiz, büyüklerimiz bir çağrı olsa harika olur Akhisar'da bir
olmuştu. Olur tabii tabii tabii.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
izleseler şöyle gençlerimiz.
Yeniden halkın içinde sizleri buluştururuz. Belki de bizler bu konuda vesile oluruz hepimizi.
Süper olur. Tabii ki.
Ha, tabii,
Şey
Bir arada
tabii, tabii.
yani çok da başarılı
Çok iyi olur.
olur.
olur. Olur.
Olur.
Olmayacak bir şey değil yani.
Dışarıdan, e,
Neden olmasın?
İnşallah.
Akhisar'dan göç etmiş büyüklerimizi de belki buraya davet ederiz.
Var tabii dışarıda mesela Ertan abimiz var dışarıda.
Evet, İzmir'de
Ha, evet.
Ee, tabii.
gelirse.
Onlarla da hasret gidermiş oluruz.
Onunla da çalışmıştım. Tabii. Ertan abimiz var dışarıda.
İnşallah e, bu kötü
Tabii.
Cihan var.
günleri, evet,
E, Ahmet var.
Can, tabii ki.
Davulcu Ahmet var. Ee, var yani çok başarılı
Akhisar hepimize kucak
Çok güzel.
arkadaşlarımız var.
açabilecek kadar güzel, kadim bir şehir.
Evet, son mesajlarımızı alalım. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Büyüklerimiz buradan gençlerimize ve sevdiklerimize mesajlarımızı verirsek yavaş yavaş.
Oktay Bey,
Oktay abicim sen
İlk senden alalım mesajımızı.
sen
Çok teşekkür ederiz.
Yani.
Bu şey yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Orada.
rica ederim.
Sağ ol.
Siz
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
ben de çok te- teşekkür ediyorum. Ee, çok harika ve çok güzel bir şey yaptınız.
Teşekkür ederim. Çok harika bir şey oldu. Hakikaten yani.
ne güzel, ne güzel.
Ee, sağ olun.
Biz
Ee,
Sağ olun.
Sizler de bizleri kırmadınız.
İnşallah çok hoş bir şekilde hani beğenilir ve devamında getirirsiniz.
inşallah
Tabii, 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 tabii.
Çok isterim.
amacımız o.
İsterim yani.
İnşallah.
Sizin gibi kardeşlerimizin e, böyle Akhisar'da medya ile ilgilenen insanların bu konulara ağırlık vermesi, e, tabii her meslek için
Tabii ki. Tabii.
Tabii, tabii.
yapacağınızı da tahmin ediyorum. Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Akhisar'da tarihe not düşecek bir e, program oldu bu.
Evet. Program.
İnşallah gençler de seyrederler.
İnşallah.
Seyreder.
Bundan sonraki yaptıklarınızı da
Seyrediyorlar. Evet.
Yani bir şeyler alabilirlerse,
İnşallah.
Tabii, tabii, tabii.
verebilirsek ne mutlu bize.
Aynen bizim de amacımız bu zaten.
Ne mutlu.
Yani
Ee, inşallah bu programdan da bir şeyler kaparlar.
çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
teşekkür ederiz.
Hepimizin aracılığıyla.
İnşallah, inşallah,
Tabii, tabii.
Akhisar Medya üç konuğunu,
inşallah.
Tamam.
değerli konuklarını tekrar ağırlamaktan çok son derece mutlu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.